Evet, şimdi değerli izleyenlerimiz, bakalım iki bin yirmi dört yılında burçları neler bekliyor? Bu zaten artık e, yılın başından beri açıp açıp baktığımız, merak ettiğimiz bir durum. Artık şans istiyoruz, güzellik istiyoruz ve tabii ki sağlık olsun diyoruz. Evet efendim, geldik terazi burçlarına. Alımlı, ılımlı, uyumlu, amma da övdüm değil mi?
Aha, yok, hak ediyorlar.
<laughs> Değil mi? Bence de.
Tabii ki. Evet, tabii ki terazi ve yükselen terazi olarak şimdi iki bin yirmi dört yılında onlar için önemli gerçekten. Neden diyeceksiniz? Çünkü Koç ve terazi aksında tutulmalar yaşıyoruz. Bu yıl ve iki bin yirmi beşte, bu aslında iki bin yirmi birde başladı. Şimdi terazilerin gündemi de aslında ilişki dinamikleri.
Hı hı.
E, bu yıl koçlara da söylediğim gibi en çok evlenen ya da ayrılan burçlar arasında yine en çok terazileri de göreceğiz.
En çok onlar etkileniyor.
Tabii çünkü burçlarında bir e, tutulma serisi yaşıyoruz. Şimdi düğümler neredeyse, tutulmalar neredeyse en güçlü alan orası, etki alan yıl e, orası olduğu için. Özellikle bu yıl ilişki dinamiklerini aslına bakarsanız birçok terazi ilişkilerini düzenleme, kurtarma diyelim. Eğer bizi izleyen, ilişkide problem yaşayan veya ilişkiyle kısıtlamayalım bunu. Ortak ve iş projeleri adına, işbirlikleri adına da çok önemli bir yıldalar. Ve birçok terazi önemli projeler geliştirecekler. Özellikle yılın sonunda, çünkü Ekim'de de yine bir tutulma serimiz var. İşte Nisan'daki tutulma onların ilişkiler evinde olacak vesaire. İlişkiler adına çok önemli bir süreçteler. Hemen ilave etmek istedim. Önemli bir konu daha var tabii ki. Plüton'un önemli değişimler, köklü değişimler yaşattı terazilere. Çünkü çok önemli noktalarından geçti. Şimdi bu Plüton'un kovaya geçişi de terazilere çok yarayacak.
Hmm.
Ee, özellikle yılın ikinci yarısından sonra. Yani Jüpiter'in de İkizler Burcu'na geçmesiyle vizyonları açılacak, çok daha geniş kitlelere ulaşabilecekleri fırsatlar bulacaklar. Bunlar iş olur. Ee, mesela yurt dışı dinamikleri çok çalışacak. Daha global, mesela böyle bir iş yapıyor diyelim bir terazi, daha global şekilde kendini tanıtabilir, kendi P R'ını yapabilir. O da tabii ki yine altyapıyla alakalı, eğer kendilerini geliştirmişler, emek vermişlerse mutlaka özellikle yılın Mayıs'tan sonraki döneminde gerçekten başarılı bir süreç bekliyor terazileri.
Bu Jüpiter geçişi anladığım kadarıyla çok önemli, değil mi?
Tabii şimdi şöyle, Jüpiter'in transitleri, yani yılı biz nasıl değerlendiririz?
Çoğu burç için.
Özellikle tutulmaların, düğümlerin bulunduğu aks birinci akstır.
Evet.
En önemli goller oradan, oradan olur, oradan gelir. İkinciye baktığımız şey Jüpiter transittir. En ağır gezegen. Çünkü bizim için hani jenerasyon gezegenlerine yakın, en dış gezegenlere yakın ve etkisi de bizim şansımızı ve fırsatlarımızı yakalama alanında önemlidir. Bir diğeri ise Şu anda tabii bir Satürn döngüsü alıyoruz. Bu da çok önemlidir. Ve özellikle terazilerden bahsediyorduk. Orada Satürn'le ilgili mesela söyleyeyim. Mesleki anlamda, iş anlamında da önemli bazı kararlar getirecek. Bir takım engellerle karşılaşmış olabilir ama büyük donanıma sahip olacaklar.
Vallahi teraziler şanslısınız. E, onlar da çok çekti ama ya. Çok çektiler.
Yani hangi burç çekmedi diyelim.
<laughs> Gerçi <laughs> evet, maalesef iki bin yirmi üç biraz çektiren bir yıl oldu.
Evet.
Şimdi geliyoruz efendim ülkemizin de burcu olan akrep burçlarına. Dönüşümün ataları demek istiyorum ben onlara.
Kesinlikle.
Yani yanıp yanıp tekrar kül olup anka kuşu gibi yeniden doğuyorlar akrepler.
Akrepler ölmez dedim ya. Şimdi akrepler de, yani Türkiye nasıl bir akrep burcu ülke ise iki bin yirmi üç yılında gerçekten bir enkazın altından kalktık biz.
Öyle.
Birçok canımızı kaybettik.
Çok ciddi anlamda.
Yani çok büyük bir yas yani. E, ve tabii ki akrep burçları da tutulmalar eşliğinde bir e, yaklaşık üç yıl geçirdiler. Hayatlarında önemli e, gelişmeler yaşadılar. Kayıplar e, gelmiş olabilir. İşle ilgili, partner ilişkileriyle ilgili vesaire. Şimdi bu enkazdan artık çıkıyorlar akrep burçları. E, çünkü tutulmalar artık geçti. Onları rahat bıraktı. Şu andaki evet bir oh, gerçekten bu anlamda oh diyecekler ama yine de harita çok önemli tabii.
Bir oh deyip derin bir nefes.
Bu sene mesela para meselelerini daha çok, mesela yılın iki yarısı akrep burçlarının ikili ilişkilerinde, e, evliliklerde çok önemli fırsatlar verecek. Mesela ben e, evlenen akrep de çok bekliyorum.
Aa,
Tabii. E, başka mesela ne iş birlikleri yapacak akrepler bekliyorum. Diyelim ki iki bin yirmi üçte mesela ortaklı işleri bozuldu, bir şey oldu falan. Böyle bir toparlama sürecindeler akrepler bu anlamda. yirmi altı Mayıs'a kadar burada şanslılar. yirmi altı Mayıs'tan sonra e, Jüpiter'in ikizlere geçmesiyle finans kısmı devreye giriyor. Ha, finans deyince şöyle düşünün. İkiz, e, ikizler burcu geçen Jüpiter onların ortak paylaşımları dediklerimiz alan. İşte finansal konular, bankalar, krediler, ödemeler, miraslar e, gibi gündemleri olacak. Ve bu anlamda şanslılar aynı zamanda. E, son olarak önemli bir destekleri daha var. Yine su elementi bir burç oldukları için kendileri Satürn çok önemli desteğini alıyorlar.
balıkta.
Tabii Satürn balıkta, işte mesela ben şöyle söyleyebilirim. Hani su elementinde ne kadar tutulmalar işte önceki yıllar onları zorlamış olsa da bu Satürn çok önemli bir otorite desteğidir. Güçlenecekler akrepler. Gerçekten güçlenecekler. Hatta bunu anlatırken hemen aklıma Türkiye haritası geliyor ve Türkiye
Otomatik.
Mı?
Türkiye'nin de yani bu yıl için söylüyorum, bu yıl için güzel desteği var. Yani Satürn'den güzel destek e, alıyoruz.
Evet, buna da değineceğiz. Onun notunu da aldım.
Evet.
Satürn balık geçişi çünkü gerçekten önemli bir geçiş ve hala sürüyor. Değil mi anladığım kadarıyla?
Tabii tabii iki bin yirmi beşte de sürecek.
Oh, uzun bir süreç var önümüzde.
Aynen öyle.
Geldik efendim gezmeyi tozmayı çok seven pozitif yay burçlarına.
Evet, evet, evet.
Ben onları böyle tanıdım.
Doğru.
Değil mi?
Pozitifler, uyumlular, vizyonerler, yeniliklere çok açıklar.
Evet.
Şimdi sevgili yayların kendileri bir ateş elementi. Ee, yine bu yıl için bakacak olursak mesela işle, sağlıkla e, vesaire bu konularda aslında şanslı bir yıldaydılar.
Hı hı.
Ve Mayıs ayına kadar da bu sürecek e, bu arada. E, önemli bir süreçtir. Para evlerinde, yani kazançlar kısmında büyük devrim yaşadı bu yay burçları. Kova burcuna geçen artık Satürn'le beraber artık dışa açılıyorlar.
Hadi bakalım.
Gelişme zaten bu hayata gelme misyonları gelişme, büyüme, yayılma. Şimdi Plüto da e, Kova'ya geçiyor ve burayı destekliyor. Ben yay burçlarından e, özellikle eğer haritalarda güzel etkiler varsa çok önemli girişim fırsatları bekliyorum açıkçası. Özellikle daha global yaklaşabilirler. Her ne iş yapıyor olursalar olsunlar. Gerek kendilerini geliştirmekte, eğitim almakta. Çünkü Jüpiter de destekleyecek. Ne zaman destekleyecek? Mayıs sonrası. Jüpiter ikizlere geçiyor. Ee, birçok yay burcu ben hem özel hayatta mesela aile olarak mesela bazı bazıları diyor ki hep işten bahsediyorsun, ben e, şey çalışmıyorum. İşte ev hanımıyım mesela.
Ev hanımıyım. Hı.
Bunlar aile ilişkilerine de çok olumlu yansıyacak.
Evet, onlara da değinebiliriz aslında.
Mesela aile içerisindeki yapıları değiştiren bir süreçteler onlar. İşte gerek bence iyi anlamda olacağını söyleyebilirim.
İyi anlamda mı?
Taşınmalar kalıcı olabilir mesela hayatlarında. Ortaklı işlere girebilirler. Mayıs sonrası İkizler Burcu'na geçen Jüpiter onlara çok şey katacak. Yılın ben en şanslı burçlarından biri olarak onu e, duyurmak istiyorum gerçekten.
Oh.
Çünkü Jüpiter karşılarından geçecek. Çok önemli fırsatlar getirecek kendilerine.
Harika. Gerçekten çok şanslısınız yay burçları.